Evet, bugün 18 Mart. Aziz atalarımızın işgal kuvvetlerine karşı verdiği şanlı yurtsever mücadelenin en önemli zaferlerinden birinin yıl dönümü. 18 Mart Çanakkale Deniz Zaferi'ni gururla aziz şehitlerimizi minnetle ve onların nezdinde güzel memleketimizin aydınlık geleceği için her türlü fedakarlığı yapan tüm yurttaşlarımızı saygıyla anıyorum. Ne yazık ki memleketimizin gözyaşları içinde olduğu çok acılı, zor bir süreçten geçiyoruz. Uzun yıllardır yaşamaya mahkum edildiğimiz zor dönemlerin belki de en zorunu yaşıyoruz. 6 Şubat'taki Maraş merkezli 7.7 ve 7.6 büyüklüğündeki depremler Türkiye'yi koca bir yas evine dönüştürdü. Maraş ve çevresindeki illerde meydana gelen depremde on binler yaşamını yitirdi. Depremden etkilenen ve 15 milyon kadar insanımızın yaşadığı 11 ilimizde milyonlarca insan evsiz kaldı. Bu büyük felakette yaşamını yitirenlerin yakınlarını ve tüm halkımızı bir kez daha başsağlığı diliyoruz. 6 Şubat gecesi yaşadığımız ilk depremlerin hemen ardında biz de işçi sınıfı olarak dayanışmayı büyütmek için seferber olduk. Deprem bölgesindeki ihtiyaçları karşılamak için çaba ve gayret gösterdik ve gösteriyoruz. Dayanışmamızı büyütecek yeni çözüm yolları aramaya ve sürecin takipçisi olmaya devam ediyoruz. Bu süreçte belediye işçileri deprem bölgesinde canla başla çalışmıştır ve çalışmaya devam etmektedir. Onlarca tırla Ankara'dan, İzmir'den ve birçok ilimizden bölgeye gönderdiğimiz dayanışma kolilerinin ve ısınmadan barınmaya ve pek çok ihtiyacı karşılamaya yönelik malzemelerin kısa vadeli ve acil ihtiyaçlara yönelik olduğunu elbette bilincindeyiz. Tam bu bilinç ve sorumlulukla dayanışmayı büyütmek için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Ülkemizin seçim sürecine girdiği bu dönemde Cumhuriyet tarihinin en büyük siyasi, idari, ekonomik ve toplumsal krizleri yaşanmaktadır. İşçilerin cebi de, cüzdanı da, tenceresi de boşalmaktadır. Cumhuriyet'in 100. Yılına girerken Türkiye daha önce görülmemiş bir gelir ve servet eşitsizliği, kuşaklar arası eşitsizlik, eğitim eşitsizliği, bölgesel eşitsizlik ve toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin kıskacında büyük bir gerilimin içine girmiştir. Bu süreçte toplumun neredeyse tamamına yakının gelir seviyesi yüksek enflasyon ve hayat pahalılığı nedeniyle gerilemiştir. İktidar en yüksek gelire sahip 10 ülke arasına girme vaadini tutturamasa da en yüksek enflasyona sahip 10 ülke arasına bizleri sokmuştur.
Yüksek enflasyon gelir dağılımındaki çarpıklığı da arttırmış, ücretli çalışanlar ve sabit gelirler hayatın her alanında artan yaşam maliyetleri nedeniyle yoksullaşmıştır. Artan hayat pahalılığı ve bozulan ekonomik düzen yüzünden yoksulluğun da derinleşmesi söz konusudur. Bunun anlamı ise Türkiye'de sınıfsal yoksulluk ve eşitsizliğin yaygınlaşması ve kalıcılaşmasıdır. Tüm bu nedenler işçi sınıfının yaygınlaşan derin yoksulluk ve kronik işsizlik yüz yüze bırakmıştır. Bildiğimiz gibi bizler açısından diğer bir sorun da kadro meselesidir. Kamu işi yapan ve kamu işçisi olan belediye şirket işçileri kadro hakkını alana kadar mücadelemiz devam edecektir. Vergide adaletsizlik meselesi de bizim için acil giderilmesi gereken bir sorundur. Biz öncelikle vergide ve gelirde adalet istiyoruz. Bu sağlanmadığı sürece işçi sınıfının refaha kavuşması imkansız olacaktır. Bu yaşanan derin ekonomik krizin nedenleri hukuk devletini ve sosyal devleti terk etme, demokrasiden uzaklaşma, üreten bir ülke olmaktan çıkmaktadır. Biz demokrasi işçinin ekmeğidir dedik, demeye de devam ediyoruz. Unutmayalım ki ancak gelişmiş demokrasi ve hukuk devleti altında işçi sınıfının refaha, eşitliğe, adalete kavuşma olanakları gelişir. Genel İş, evrensel, temel hak ve özgürlüklere sahip çıkmayı, sendikal hak ve özgürlükleri eksiksiz yaşama geçirmeyi, geliştirmeyi, güçlendirmeyi kendisine bir görev olarak görür. Bu yüzden sadece üyelerin sorunları değil, tüm işçi sınıfının hakları ve özgürlükleri için mücadele etmeyi kendisine görev bilir. Tüm bunları gerçekleştirmek için güçlü bir örgütlülüğe, örgütlülük içinde birliğe, birlik içinde dayanışmaya ihtiyacımız vardır. Eşit, özgür, adaletli ve demokratik bir yönetim biçiminin, yani halkın egemenliğine dayanan, emekten yana demokratik bir cumhuriyetin sağlanması gerekiyor. Genel İş, belediye işçilerinin hakları için, ülkemizin geleceği için emek ve demokrasi mücadelesini ısrarla ve kararlılıkla sürdürmektedir ve sürdürecektir de. Bu mücadeleyi her şubemizde, temsilcilerimizle, üyelerimizle birlikte veriyoruz, vereceğiz. İnadına bir olacağız, dayanışma içinde olacağız ve sıkılı yumruklarımızla bu karanlığa karşı yürümeye ve mücadele etmeye devam edeceğiz. Hepinizi en derin dayanışma duygularımla selamlıyorum. Yaşasın DİSK, yaşasın Genel İş, yaşasın örgütlü mücadelemiz.